Herkese merhaba değerli dostlar. Son Bilgiler kanalımızın daimi izleyicileri, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda yeniden hoş bulduk sizleri. Evet arkadaşlar, bugün de herkesin sevimlisi olan ünlü oyuncularımız, sizlerin daima izlediğiniz, sevdiğiniz ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve karizma dolu görüntüleriyle herkesi hayran bırakmış Erkan Meriç yepyeni bir görüntülerle yine karşınızdadır. Umarız ki şu güzel görüntüler sizlere de çok hoş gelecek arkadaşlar. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de bu güzel, şu güzel görüntülerden çok memnun kalacaksınız. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda mutlaka görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.